Saçlarımı da taramayı unutmuşum. Neyse gidince şöyle elimle bir ya da açayım şu an. Çikolata fabrikasına gidiyoruz. İsviçre Lindt çikolatalarıyla ünlü. Biz de bugün Lindt'in böyle fabrikası, showroom'u gibi bir yere gidiyoruz İsviçre'ye. Gördüğünüz gibi mükemmel ve ötesi bir hava bizlerle. Ara ara yağıyor. Umarım İsviçre'de yağmaz. Öf.
Gerçekten de fazla.
Geliyor bir tarafa bakınca.
Üf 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 üf. Bak. <laughs> Adama bak. Koşuyor mesela.
Ben mi koşuyorum şu an?
Derdi yok. Bak bir bakın yüzünde bir derdi var gibi mi ya?
Az önce fena çekti adam.
Bir bakın ya, hayatta bir sıkıntı çekmiş gibi mi? <laughs> Of bak şu terastasın. Ya ne derdin olabilir? Bak mangalı koymuş Hüseyin'im.
Mangal değil o, barbekü de.
İşte ya mangal.
<laughs> Ya barbekü.
<laughs> Bak bak. Evet. Geldik. Şık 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 şık.
Buradan girebiliyoruz herhalde.
Ayıcık.
Bus drop off.
Helal lan sana.
Lindt Chocolate Home diyor. 30 meter herhalde.
<laughs> Bence de biraz öyle olabilir. Geldik. Burası için bir sene bekledim ben.
Nasıl? Lindt Home of Chocolate.
Wow.
Şimdi geldik, çikolata yiyeceğiz. Bayağı mis gibi çikolata kokuyor böyle taze taze.
Bayağı çikolata kokuyor. Ah.
<laughs> Sıra bekliyoruz. Neyin sırasını bilmiyorum.
Sütlü.
Gireceğiz.
Sütlü böyle.
Bence de.
Evet tabii ki.
Lately, my monkey mind is turning over. All the times that knock me off my swing, the break in the chain link. Lately, I'm trying to find some kind of closure. Spinning circles at the Blurring. I could walk or skate around, but I'm back where I came from. But then it came as a surprise, a pebble found in my pocket. Hey girl, you're good now.
Öf, yeni bir dünyaya girdik.
Don't try to stop it. But now it happens all the time. I'm back at the starting line. The early years of my life.
<laughs> Çok iyi.
Hadi hadi. Dene bakalım. Aklını kaybedersin. Beyaz bayağı iyi. Nasıl?
Çok iyi. Beyaz çok iyi.
<laughs>
Hemen ortadakini de yiyeceğim. Dur. Bak şimdi bir ortadan aldım. Üstüne de beyaz.
Delirdin.
Böyle böyle bak şimdi.
Ya insanlar ayrı ayrı koymuşlar bence. Kesinlikle ayrı ayrı denemeliydi.
Yer çekimsiz ortamdayım. Muz tadı gelsin. <laughs>
But now it happens all the time. I'm back at the starting line.
Verdim bir tane.
Kaçtım. Nasıl?
Bunun tadı güzel. Diğeri portakallıydı, benlik değildi. Siyahlar vardı, benlik değildi ama bu.
Bu iyi diyorsun.
Lately, when I'm still watching the after, what is real that I am following? I have to question everything. Lately, on the trail to understanding, I return to the beginning. I could walk or skate around, but I'm back where I came from.
And now it happens all the time. I'm back at the starting line. You're the years of my life. I'm back at the starting line. Now it happens all the time. I'm back at the starting line. You're the years of my life. I'm back at the starting.
Nasıl buldunuz?
Lecker.
Lezzet olarak mükemmel.
Ah.
Güzel bence. Yani fabrikayı görmek, çikolataları tatmak güzel.
Güzel. Evet, değişik.
Çok uzun olabilirdi dedi Berkay hocam.
Çikolata yedik.
Evet, katılıyorum. Belki birkaç bir şey olabilir.
Evet.
Şimdi sıra bekliyoruz ve buradan böyle teker teker çikolataları alacakmışız.
Neyin çikolata fabrikası? Willy Willy
Willy Wonka.
Bir yandan da içeride böyle burada çalışıyorlar.
Ha mesela insan çikolata fabrikasına gelir Willy Wonka bekliyor içeride.
Onları falan tüm böyle aslında süreçleri gösteriyorlar.
Tabii ama gerçekten olamaz ki.
Böyle bayağı tatlı mini bir hafta sonu etkinliği.
I want slow love, uncomplicated touch, stable as we go, consistent as we grow. I want slow love, no need to rush. I'll say it in my dream. Strange as it may seem, I reminisce the codependence, the games that we play, lost our minds. So maybe you could stay, 'cause you got me thinking that possibly I've changed. I need slow love, yeah, the real one. I've seen it in my dreams. Strange
Az önce çikolata şeyi aldık.
Bence sor da video çek.
Çikolata böyle dönüyordu dönüyordu, çikolata veriyordu. Makine bozuldu sıra bize gelince.
Lindt.
Öf öf öf.
Games that we play lost our mind. So maybe you could stay. 'Cause you got me thinking that possibly I've changed. I want so.
Var ya.
Lindt'in çikolata fabrikasından çıktık.
Evet.
Puanlıyoruz. Turu puanlayın.
Ben 10 üzerinden 9.3 veriyorum.
10 üzerinden 9.3.
O
Berkay Bey. <laughs> Evet, veremedim.
Berkay puan veremedi.
Benim puanım 7.
7 10 üzerinden.
Aa, bu ne şeyi alamadık diye değil mi?
Evet. Bir çikolatayı alamadık.
Sebebini alalım.
Makine bozuldu.
Hı hı.
Evet. Oradan ben 0 yektiği oradan kırdım.
Daha daha düzgün bir makine beklerdim.
Şunlardan alacaktık. Makine bozuldu.
Ya en sıkıntı nokta
Evet ya,
Şansımıza ya.
bekledik bekledik bekledik, sıra bize gelince çok.
makine bozuldu. Öyle olunca.
İnce gibi bir şey mi ya? Hiç ben sana söyleyeyim.
Nemden ölürsün zaten.
There is a life I lead.
Şimdi asıl soru şu.
Şöyle yapacak.
Burgerci mısınız, McDonald'sçı mısınız?
Sen bunu atarsın reddettim.
Bizim ekipte herkes burgerci, McDonald'sçı. Bir tek ben burgerciyim. Hep McDonald's'a gidiyoruz.
Ya Büşra'ya da internet paylaşıyor ama belki o yüzden.
Bugün de beni buraya getirdiler.
Somewhere in the great
Her şey tam mı diye bakmaları lazım.
when I return from the
<laughs> Eksik şeyden hoşlanmıyorum.
<laughs> Çok açım.
way,
Kocaman bir şeyle geliyorlar.
like I
Junkie Food'a düştünüz yine. Bir tane tepsi vermişler.
Çok açım.
Aferin.
wait, hold on, be together, take me back where I belong.
Yiyeceğim. Ama önce şunu yiyeceğim.
I want it all. I had a feeling that the feeling is all gone.
Değil mi?
Hold on,
Bu arada mayonez yok.
be together, take me back where I belong.
Nasıl yok? Bitmiş mi?
Mayonez değil.
I want it all.
Mayonez de
I had a feeling, but the feeling is all gone.
It's Christmas Eve, and I've still got nothing for you. I'm out on a last minute spree, hoping to find that something that makes you see that I love you.
I've been out running all day. Nothing catches my eye. What do you get for someone who has it all? I've been to every corner of this godforsaken mall. What in the world would be that something that made you see that I love you?
All I've got to give for Christmas is this: a Christmas kiss.